Edebilir mi?
Geldi.
Çabuk çabuk çabuk.
Ne oldu ya?
Bazen oluyor ya, şey değil.
Dur şu kenara götüreceğim abi.
Ayaklarımın Gücü yok.
Bir tane de yastık kesin titriyor, çok titriyor gördüm.
Ne oldu yine? Niye bağırışıyorsunuz?
Ne oldu?
Tansiyon yüksek. 16'ya 6, 8.
Şöyle bir uzanın.
Nurgül'ün fenalaşmasının sebebi bence yani başkası konuşturmadan hep kendi konuşması bence.
Sen ilacını almadın mı?
Ya aldım sabah. Bir kalp ilacını, bir antidepresanı aldım.
Bu ne?
Tamam, o antidepresan günde 3 tane içiyorum ben onda.
3 tane mi?
3 tane. Sabah 1, öğlen 1, akşam 1 içiyorum.
Ha, öğleni almadın.
İçmeyince böyle mi oluyor?
Evet. Hele unutursam.
Oturun pozisyonda. Biraz tansiyon düşmüş. Sabah bir şey yediniz mi?
Yedim mi? Hatırlamıyorum ki şimdi.
Yemedim.
Yemek yemedin.
Yemedim.
Sen yemedin.
Yüksekti ama 16.
Sen hiçbir şey yemedin.
Kim ölçtü?
Bununla ölçtü.
Şimdi soldaki doğru çıkmıştı. Düşük çıktı. 12 6, Sağdaki 16.
Sağda da 12.
16 12 çıktı.
Sağ 16'ya 8, sol.
Biraz dinlenin.
Tamam.
Tam şu an bir şeyiniz yok.
Sen hiçbir şey yemedin değil mi?
Yemedi yemedi. Kahve içtin sen.
Sen direkt
Ben gördüm.
Yok, yumurta yap,
Sen kahvaltı yapmadın.
Bir kahvaltı yapsın.
Ben bir şeyler hazırlayayım.
Bir yumurta falan yapsana abla.
Dinlenin isterseniz.
Yine aynı şekilde mi yatayım?
Aynen, ayaklarım yukarıda olsun.
Giy üstüne üşüyorsan.
Bugün Nurgül fenalaştı ve yanına ilk koşan ben oldum. Daha öncesinde zaten biz bir barış imzaladık. Birbirimize bir adım attık. Bu yüzden de aslında kendime yakın hissettim onu. Ve böyle bir şey de yaşayınca çok korktum, endişelendim, ona yardım etmek istedim.
Kızlar nasıl oldu? Şey?
Kudret abla valla dünya yansa senin umrunda değil.
ya Börek yapıyorum, yemek yapıyorum ya.
burada börek, çörek otu koyma derdindesin. Kız. hani
Allah'ım ya şimdi yemek yetişmeyecek diye bağırıp kızacaksınız. Börek yaptım.
Yemeği kızın sağlığından daha mı önemli?
Ya geldim baktım sağlık ekibi tansiyonunu Şey yaptım hemen ona dedim kahvaltılık Dereotu şey
Nerede baktın ya? Hiçbir şey umurunda değil. Yemeğini yetiştiremeyeceksin. Kendini düşünüyorsun.
Kızı nasıl hasta ettiniz?
Biz mi hasta ettik?
Daha üçüncü günü ya, bugün dördüncü gün.
Biz mi hasta ettik?
Ya Yine 3 hafta yani.
o da yükselmesin. Hastalığı varsa Söylesin, yükselmesin. Biz nereden bilelim?
Ayrıca ilacını unuttuğu için öyle olmuş.
Aynen öyle. Kahvaltı da yapmamış.
Yani bunları yapmazsa zaten.
Biz de üzüldük bak. Ama biz senden...
Bak yumurta yapıyorum bak.
Tartışırken mi oldu?
Yumurta yapıyorum.
Tartışırken.
Biz hiç de bir şey yoktu. Biz senden daha çok kızın etrafında doluştuk. Nurgül'ün sinirini biz bozmuşuz. Kudret abla öyle söylüyor. Bizim sinirimizi kim bozdu? Kudret abla bozdu. Hiç de bunu söylemiyor. Ben bizle alakalı olduğunu hiç düşünmüyorum. Nurgül yükseldi, biz de yükseldik. Bilmiyoruz. Daha yeni tanımaya çalışıyoruz birbirimizi. Kudret abla Nurgül'le arayı iyi tutup ona yanaşmaya çalışıyor. Çok fena Kudret abla ya.
İstiyor musun bir şey?
Teşekkür ederim.
Ağlıyor musun?
Yok.
Gözüne sinek kaçmış o zaman. Toz yele. Ağlamıyorsun ama belki silersin.
Teşekkür ederim.
Şuradan bir şey alayım.
Ben tabak hazırladım orada lütfen.
Tamam şey olsun diyorum. Zeytin atsın. Heh, versene oğlum. 3 tane atsın şimdi de.
Tamam al şunu götür.
Yumurta olana kadar. Heh.
Buraya ekle.
Aynen. Yumurta olana kadar bir şey yesin de bari. Şu anda. Nurgül.
Efendim?
Şu yumurta olana kadar şunları ye de. Peyniri.
Bir dakika.
Şurada. Hadi. Şunları ye de zeytin at da zeytin zaten direkt şey yapar. Onlardan birkaç tane ye.
Ebru Nurgül'e kahvaltı tabağı hazırladı. Fenalaşmıştı. Daha önce sürekli tartışıyorlardı. Çok samimi bulmadım. Ebru taktik uyguluyor.
İyi misin biraz daha?
Daha iyiyim, iyiyim.
Evde yaşanan gerginlikler yüzünden mi ağladın? Bizim de burada çok ağladığımız, üzüldüğümüz, kavga ettiğimiz zamanlar oldu ama burada ne yaşanıyorsa, ne hissediyorsa.
Yok, bu normalde oluyor zaten bana. Ben kendimi biliyorum. Mutfağa gittim. Hafif böyle bir ayağımda titreme başladı. Devamı geleceğini biliyorum ben bunu.
Hı hı. İşte herhalde ilacı kullanınca vücut alışıyor, alışıyor, içmeyince bu sefer. Yoksa kalple alakalı mı bu? Tamamen ilaçla alakalı mı yani?
İlaç beni sakinleştiriyor.
Biliyorum o ilacı. Hı hı.
Yani günde 3 tane içmediğim zaman, bir öğünü atladığım zaman yani yaşıyorum bunları.
Hı hı.
Aç olsam da, tok olsam da fark etmiyor. O ilacı içtiğim zaman pek bir şeyin etkisi olmuyor.
Ama ağlama ya. Yani hepimiz burada zor anlarımızda, yani birlikte yaşıyoruz. Zor anlarımızda da beraber oluyoruz.